Arkadaşlarla otururken onu sordum, dedim ki kimler vardı içeride bildik tanıdık, biz de yoktuk dediler. E nasıl oldu? Bir görüntü çektik ve dışarı çıkarıldık dedi.
O görüntüler de var ama yani kimlerin olduğu.
Ama hayır, yani neticede şimdi bu insanlar da karda kışta koşturacaksınız, ondan sonra bir görüntü al ve dışarıda bekle. Böyle bir mantık olabilir mi?
Yani bir, bir soru, soru <laughs> sorun bizim sorunumuz değil şimdilik de.
Hayır, sizin hakkınızda biz savunuyoruz yani burada.
E, nihayette e, anladığım kadarıyla isteğiniz ve beklentiniz şu: sivil toplum kuruluşuysa mesela sivil toplum kuruluşunun, yani sadece sanayicilere mensup sivil toplum veya sanayicilerin oluşturduğu sivil toplum kuruluşu değil, esnafların oluşturduğu sivil toplum kuruluşu değil, toplumun her kesiminden sivil toplum kuruluşu var ve onların orada olması lazım ki bir anlam ifade etsin o yemek.
Elbette ki, elbette ki.
E, bağımında biraz da. E, yani, e, yani otuz kişilik, kırk kişilik, elli kişilik e, üye listesinin olduğu sivil toplum kuruluşu çağrılıyorsa biz de orada olmalıyız diyorsunuz.
Olmalıydı. Yani şimdi sivil toplum kuruluşu anlayışında, yani sadece Kayseri için değil, Türkiye için de bakıyorsunuz, nerede vatan haini, nerede ülkenin kuyusunu kazan, milletin aleyhine çalışan kuruluşlar var ya da nerede birilerine el pençe divan duran kuruluşlar var. Oralar akla geliyor sivil toplum kuruluşu denildiği zaman. Şimdi eğer ki siz bu şekilde sivil toplum kuruluşunu algılıyorsanız yanlış yapıyorsunuz.
Yani istisnadır zannediyorum. O algılamada, o algılama, o algılamada tam manasıyla yoktur ama biraz daha sivri olan e, veya radikal olan veya biraz daha e, çok üst perdeden e, konuşan sivil toplum kuruluşlarını pek istemiyoruz herhalde.
Ha, tabii ki hayır, kesinlikle. Yani
Öyle bir şey var.
niye istemiyorsunuz peki?
Ya herhalde diyorum yani.
Ya hayır, siz de biliyorsunuz niye istenmiyor?
Durum onu gösteriyor. Hayır, durum onu gösteriyor demek. Siz kendinizi öyle zannediyor musunuz? Öyle, öyle bir tanımlamaya koyar mısınız?
Hayır biz, hayır kesinlikle bizim yaptığımız iş şu. Biz kral kabul etmiyoruz. Herkes bu ülkenin eşit insanlarıdır. Yani biz kendi kralımızı kendimiz oluşturmak istemiyoruz.
A sistemi bitti. A.
Kesinlikle ağalık ve krallık bitti artık. Yani bu Cumhurbaşkanı da olabilir, bu Kayseri'nin valisi de olabilir. Bunların bir üstünlüğü yok bende. Şimdi bakıyorsunuz, eskiden bir tane kral vardı. Şimdi her alanda krallarımız var. Padişahları yeriyoruz bazen, yeri geldiği zaman işte arkadaşlar yeriyorlar. İşte hanlar yaptırdı, adına hamamlar yaptırdı. Şimdi bakıyoruz işte Sayın Cumhurbaşkanı adına falanca şey yapılıyor. Başbakan adına şu yola adı verildi. Falanca yere ağaç dikti. Filanca yere orman yaptı. E ne yapmıyor? Bir vali geliyor. Giderken arkasında sokakların adı, caddelerin adı. Bir falanca bir yerin müdürü, altında makam araçları, yanında korumaları, bir yerden geçerken vatandaşın önünü kesiyorlar. E şimdi yani bakıyorsunuz geldiğimiz nokta itibariyle Sivil toplum kuruluşları ya da o dediğiniz sessiz kesim, sessiz sivil toplum kuruluşları bunları oluşturmaya çalışıyorlar. Onlar da kendilerince ayırıyorlar. Diyorlar ki işte bunları eğer çağırırsak problem olabilir. Ha, daha akıllı uslu, böyle efendi, sessiz, sakin, her şeyi he diyen
Orada e, elini kaldırıp da e, ters bir şey söylemeyecek.
söylemeyecek.
Yani kontrolümüz altında olan. E,
Evet, Sayın Valimiz çok güzel ifade etti orada. Eğer hatırlıyorsanız Kayseri'deki sivil toplum kuruluşlarımız uyum içerisinde. Evet, biz de uyum içerisinde çalışmak istiyoruz. Ama biz gördüğümüz hatayı kim yaparsa yapsın söylemek istiyoruz.
bugün bugün de onu söylemişsiniz zaten.
Evet, söylediğimiz şey o.
Yani gitmişsiniz, gitmişsiniz Hilton Otel'e, e, Cumhurbaşkanı'nın verdiği, daha doğrusu Cumhurbaşkanı'nın katıldığı, sivil toplum kuruluşlarının katıldığı yemekte menü neyse ondan istemişsiniz.
Aynısını istedik.
Niye? Uhde mi kaldı?
Hayır, kesinlikle. Biz şunu dedik. Biz bunu yapabiliriz. Ha ne olur? on beş gün aç gezeriz. Ama istersek yeriz biz bunu. Ve bizim hedefimiz orada yemek yemek falan değil. Burada Türk öğretmenine yapılan hakareti kamuoyuyla paylaşmak. Burada resmen eğitim camiasına hakaret edilmiştir. Denilmiştir ki siz aslında hiç sıradan bile olmayan insanlarsınız.
Sivil toplum kuruluşu değilsiniz.
Hayır, siz, siz çağırıyorsunuz bakın, Kanarya Sevenler Derneği küçümsemiyorum, çok güzel bir kuruluş. Ama az önce siz de söylediniz, elli tane üyesi olan bir sivil toplum kuruluşunu alıp getiriyorsunuz oraya. Hiçbir etkinliği, etkisi vesairesi olmayan ama toplumun geleceğini yetiştiren, Ulu Önder Atatürk'ün dediği gibi gençlerin emanet edildiği insanları siz insan yerine koymuyorsunuz. Biz buradan, orada da söyledik, açıkça söylüyoruz. Bu organizeyi yapan kimse çıkıp eğitim camiasından özür dilemeli. Demeli ki evet, hata bizden kaynaklanıyor. Cumhurbaşkanlığıyla ya da şununla bununla ilgisi yok. Sehven ya da her neyse ya da sizin şahsınıza ya da şubenize bizim bir gıcığımız vardı. Onun için yapmadık demesi lazım. Ama bunu mutlaka kamuoyuyla paylaşması lazım. Çünkü buradaki yapılan çok büyük saygısızlık ve terbiyesizlik.
Evet, e, mesaj yerine ulaşmıştır zannediyorum veya ulaşmadıysa da ulaştıracaksınız bir şekilde zannediyorum, öyle anlaşılıyor.
Evet, <laughs> evet.
Efendim e, son olarak söylemek istediğiniz neler var?
Son olarak söylediğimiz şey şu: öğretmenler hiçbir zaman için dolgu malzemesi değildir ve öğretmenlerimiz sadece yirmi dört Kasım'da anılan insanlar ya da göz önüne çıkarılan insanlar değildir. Öğretmenlerimiz bu ülkenin geleceği için canla başla çalışan, özveriyle çalışan insanlardır ve bu toplumun bir parçasıdır. Bunu ayırmak isteyen ve bizi bu toplumun dışarında, dışarısında tutmak isteyen insanları tekrardan durumlarını gözden geçirmeye davet ediyorum. Teşekkür ederim.
Efendim ben teşekkür ediyorum katıldığınız için. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyiciler, haber öncesi devam edecek.